Ailenin bilinen geçmişi Orta Çağ Avrupa'sına kadar dayanıyor. Ama esas tanınmaya başlanmaları bin yedi yüzlü yıllar. Almanya'daki Yahudi gettosunda on çocuklu bir aile olarak standart, dindar bir yaşantı sürüyorlardı. Birçok meslek Yahudilere yasaktı. Biri hariç. Vadeli borç, kısaca tefecilik, sonraki ismiyle bankacılık. Tarihte ilk defa bir ülke yerine çeşitli ülkelerde şubeler açarak güçlerine güç katarak ilerlediler. Rothschild ailesi Avrupa'nın ekonomik zeminine oturmaya işte böyle başladı. Bu aileyi en zenginler listesinde göremezsiniz. Çünkü servetlerini asla açıklamazlar. Bu aile gelenekleri. Magazin sayfalarında onlarla kolay kolay karşılaşamazsınız. Aşk skandallarına asla karışmazlar. Aile tam anlamıyla bir sır küpü. Yahudiler dışında, hatta kendi akrabaları dışında sadece birkaç evlilik gerçekleştirildi. Ama boşanma durumunda aileyle ilgili hiçbir şekilde konuşmama sözleşmesi imzalatılarak. Kısacası kim olduklarına dair çok az bilgimiz var. Ancak şunu söyleyebiliriz ki neredeyse elimizden geçen her kuruştan bu ailede payını alıyor. Hatta doları basanlar dahi onlar. Rothschild ailesi Osmanlı ekonomisinde de önemli bir söze sahipti. İlk olarak yirmi dört Aralık bin sekiz yüz elli dört yılında Kırım Savaşı'nda Osmanlı Devleti kendini finanse edebilmek için Londralı bankerlerden üç milyon sterlin borç almıştı. Hem de yüzde altı faiz oranıyla. Borca teminat olarak Mısır vilayetinin vergilerini göstermiştik. Ancak ödeyemedik. Bir yıl sonra Rothschildler aracılığıyla tekrar borçlanmaya başladık ve maalesef devletin ekonomisi bu ailenin kontrolüne girmeye başladı. Ki sürecin ilerleyen zamanlarında ilk Türk Bankası'nın büyük ortağı olarak Osmanlı Bankası'nı açtılar. Osmanlı'nın borç kapısı Rothschild'larla öyle büyüdü ki son Osmanlı borcunu ancak bin dokuz yüz elli dört yılında kapatabildik. Ailenin sır küpü olması ve kendilerini her anlamda gizlemeleri onlar hakkında birçok dedikodunun da çıkmasına neden oluyor. Şeyh uçmaz, müritleri uçurur misali dünyadaki bütün savaşları Rothschild'ların çıkardığı efsanesini duymuşsunuzdur. Bunlar komplo teorilerinden öteye gidemez. Ama savaşlardan bir şekilde beslendikleri gerçeğini de unutmamalıyız. Nasıl mı? Dünyadaki en büyük ekonomik güç olmaları onları yasal bir tefeci konumuna getirmiş. Örneğin İkinci Dünya Savaşı Amerika'ya dört yüz milyar dolara mal olmuştu. Bunun çoğunluğunu karşılayanlar tabii ki Rothschild'lardı. Bu sayede Amerika'ya, yani yeni dünyaya da el atmış oldular.
Ailenin son on beş yılda yeniden ülkemize ilginç bir şekilde giriş yaptığını görüyoruz. Bakalım nelermiş. Öyle ki grubun Türkiye şubesi olarak Rothschild Türkiye iki bin beş yılında Almanya eski Başbakanı Gerhard Schröder'in de katıldığı bir törenle açıldı. Düşününce size de çok garip gelmiyor mu? Almanya'nın eski başbakanı Rothschild'ların danışmanlarından birisi. iki bin beş ve iki bin altı yıllarında verdikleri Yatırım Bankası danışmanlık hizmetiyle Türkiye'de en çok kazanan şirketlerden oldular. Rothschild'lar sadece bahsi edilen yılda on beş milyar euroluk işlem hacmiyle büyük gelir elde etti. Bu bir. Gelelim ikincisine. Rio Tinto adında Kanada merkezli büyük bir madencilik şirketi var. Ortakları ise Rothschild'lar ve enteresandır ki İngiliz kraliyet ailesi. Rio Tinto şirketi geçtiğimiz yıllarda Erzincan altın madenlerinin de işletmesinin önemli bir bölümüne sahip oldu. Kendiniz de araştırarak bu konuyla ilgili akıl almaz bilgilere, nasıl altın madenimizin Rothschild'lar tarafından çıkarıldığına ve kullanıldığına, sadece posasının bize bırakıldığına şahit olabilirsiniz. Hatta Türkiye'de madencilik alanında dört buçuk milyon dönüm araziyi kapattıkları aynı şekilde basına yansıyan bilgiler arasındadır. Sadece bunlar da değil, ülkemizdeki I N G Grup, Aviva, H S B C hepsi Rothschild'lara ait kurumlar. Kısacası dostlar, o televizyonlarda boy göstererek batıya atarlanan yazar ve çizerlerin Rothschild'ların parası söz konusu olunca bir anda sustuğunu görmemek için kör olmak gerekiyor. Zira bu ailenin servetinin tozu bile insanın yedi sülalesini ihya etmeye yetecek boyutta. Yaşadıkları saraylar bile birçok kralın hayal edemeyeceği seviyede. Örneğin bin sekiz yüzlü yıllarda yüz hizmetçi, seksen at her an hazır bulunuyor ve evin altında da raylar geçiyordu. Rayların nedeni pişen yemeklerin soğumadan misafirlere taşımaktı. Saraylarının her karesi çeşitli ülkelerden gelen usta sanatçılar tarafından süslenirdi. Ve bu saraylardan kendilerine ait yüzlercesi var. Hızlı bir şekilde imparatorları bile hayran bırakan bir servete ulaştıklarında kendileri de şaşırmış olmalılar. Rothschild'lar Avrupa'yı merkez edinmiş bir ailedir. Günümüzde İngiltere'nin herhangi bir yerinde ya da İsrail'de Rothschild sokağı görebilirsiniz. İsrail devletinin en büyük finansmanlarından biridir. Aynı şekilde İngiltere'nin. Hatta birçoğunuzun bilmediği ve Londra'nın göbeğinde olan küçük bir ülkeden bahsedebiliriz. İsmi City of London.
Vatikan nasıl Katoliklerin ülkesi ise City of London'da paranın ülkesi. Kendi polisi, anayasası, mahkemeleri olan garip bir yer. Aslında bir finans merkezi. Rothschild'lara ait İngiltere Merkez Bankası'nın, bütün İngiliz bankalarının, dört yüz elli beş yabancı banka ve bütün borsaların bulunduğu yerdir. Burası dünyanın en eski yerel hükümetlerinden biridir. İngiltere'nin kanunlarından muaftır. Yaklaşık üç kilometre karelik bu alanda tüm dünyadaki hisse senetlerinin yüzde elli biri, vadeli işlemlerin yüzde kırk beşi, euro tahvil işlemlerinin yüzde yetmişi ve çok daha fazla ekonomik döngü gerçekleşir. Rakamlarla aklınızı bulandırmak istemediğim için daha çok detaya girmiyorum. Ancak şunu bilin ki Amerika'nın bile çok çok büyük ölçüde ekonomik bağımlılığı olan bir bölgedir burası. Ve bu finans merkezi Rothschild'ların özel şirketi gibi işlemektedir. Varın gerisini siz düşünün. Gözünüze biraz abartı gibi gelebilir. Ancak bu belgeseldeki her şey komplo teorilerinden uzak bir şekilde kamuoyundan saklanmasına gerek duyulmayan açık bilgiler ve sayılarla hazırlanmıştır. Zira yaklaşık iki yüz yıldır her faaliyetlerinde büyük başarıyla çıkan geniş bir banka ağı oturtmuş, dünya madencilik alanına hükmeden kalabalık bir ailenin ne kadar büyük güce ulaşabileceğini düşündüğünüzde aslında çok da şaşırmıyor insan. Ancak karıştıkları bazı gizemli olaylar da romanlara ve komplo teorilerine neden oluyor. Örneğin bin dokuz yüz yetmiş iki yılında ilginç bir parti vermişlerdi. Partideki kostümler ilk görüldüğünde insanı gerçek anlamda ürkütebilir. Batı toplumu bu tarz maskeli balolara alışkın olsa da bizim için sıra dışı görünüyor. Partinin önemli konuklarından biri de ünlü ressam Salvador Dali'ydi. Geçtiğimiz yıllarda aile tarihinde ender olarak görülen bir evlilik yaşandı. Philip Rothschild, Hilton otellerinin varislerinden Nicky Hilton ile evlendi. Philip Rothschild ailenin genç üyelerinden ve babası bin dokuz yüz doksan altı yılında Paris'te bir otel odasında boğularak öldürülmüş halde bulundu. Bunun nedeni intihar olarak açıklandı. Ancak çok da üzerinde durulmadan sanki gizli bir el basını susturmuş gibi unutulup gitti. Rothschild ailesi baronluk unvanına sahip ve uluslararası alanda hanedan olarak kabul ediliyor. Ve genellikle hanedanın bütün üyelerini devlet başkanlarıyla, ülke yöneticileriyle, krallarla anlaşmalar yaparken görebilirsiniz. Hatta geçtiğimiz yıllarda ülkemizin yöneticileri de Rothschild'larla basına kapalı bir görüşme yapmış, Amerika'daki bu görüşmenin resimleri haberlerde yayınlanmıştı. Herhangi bir Arap prensi de Avrupa'ya ya da Amerika'ya gittiği zaman Rothschild'ları ziyaret etmeden ülkelerine dönmez. Acaba neden?
Şimdi gelelim işin önemli kısımlarından birine. Dünyada bilinen zengin Yahudi iş insanı kültünü ortaya çıkaran aile onlardır. Nasıl mı? Basit bir örnek verelim. Herhangi bir ülkede bir liman işletmesi satılacak olsun. Eğer bu limanı Yahudi iş adamı almak isterse ve onlara satmazsanız, dünyadaki diğer Yahudi iş adamları o limana turistik gemi veya yük gemisi göndermeyerek limanın işlevini kaybetmesini sağlıyorlar. Ve doğal olarak mecbur kalıp önemli hisseleri onlara satmak zorunda kalıyorsunuz. Bu aslında başarılı bir ticari yöntem. Genellikle bütün iş grupları bu tekniği uygular. Fakat onlar yüzyıllardır bunu içselleştirdikleri için aksamadan devam ettiriyor. Şimdi gözlerinizi kapayın. Yüzyıllardır devam eden ve sayıları çok kalabalık olan dünyanın her yerindeki bütün iş alanlarına hükmeden bir aile hayal edin. Ülkelerden öte, kişilerden öte, her yeri birbirine bağlamış bir ağ düşünün. Ağın neresine dolanırsanız dolanın, sanki örümceğe yakalanmış bir sinek gibi bir daha çıkışınız imkansız. Kurdukları ağın ne derece derinlere işleyebileceğini tasavvur etmeye çalışın.